Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizler birlikte evet başlayalım mı?
Subway Surf oynuyoruz. Hadi bakalım Lopottak başla.
Allah!
Şu adamdan kaçmaya çalışıyoruz görevden arkadaşlar.
Biliyorum.
Arkadaşlar like biraz... Ay arkadaşlar ay, devam edelim.
Yakala.
Arkadaşlar e, kamera düştü de.
Kamera düştü, ne yapacağız şimdi? Adana mı yapacağız? Kaç kaç abi kaç. Kaç. Kaç beni yakalama.
Ay yandık. Lopottak.
Hayır annesi.
Hadi bakalım Lopottak. Haydi Lopottak. Vardı akıl Lopottak ve benim ve
Ama düştüm ya, takıldım. Bu insanlık. Şöyle bunu tak ve sonra da
ya Allah Lopottak ya.
neyse ilerlerim sonuçta.
Lopottak atlayacağım. Ya Lopot heh atla. Aşağı. Ya ben.
Ama yapmıştım ya. Oyun yapıyor, bozuyor benim kontrol.
Hadi bakalım Lopottak.
Au. Evet. Düzgün ilerliyorum.
Ha, bu arada Lopottak'ın videosu her sabah gelecek yani. Bir günde iki video atmamız bir günde iki video atmamız mümkün değil, değil mi?
Yes!
O yüzden
Bütün paraları alıyorum ben.
altınları demek istedim, değil mi? <gasps> Ah hadi. Sağ. Alta. Sağ. Alta. Oo yukarıdan al. Oraya. Ya, oğlum atlasana ya.
Ama atlayamadım ya. Kontrolümü hep bozuyorlar.
Arkadaşlar bu arada her sabah geliyor videomuz. Unutmayın.
Ben böyle ben.
Demiştim zaten önce de. Ama belki bir günde iki video atabiliriz, değil mi? Belki ama.
Evet.
Hadi Lopottak. Ben konuşmuyorum, sen konuş. Ben...
Anam! Anam!
Hep kamera düşüyor. Hadi ben gittim, sen oyna.
Ne ya? Tamam tamam. Ama ses çıkartma.
Tamam tamam.
Ses çıkartırsan mahvolur videom. Ben! Tamam dediğinde al. İşte olanları kaldı.
Allah.
Hikayemiz bu kadardı. Alkışlayın bir beni.
Ay Lopottak.
Çok yükseğe zıplasam da deneyeceğim.
Ben. Neyse arkadaşlar. Görüşmek üzere. Son turumuz.
Goodbye.
Bu son turumuz arkadaşlar.
See you.
Hadi bakalım. Evet.
<coughs> Evet, bitti video.
Evet. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Bye bye.
Bay bay arkadaşlar.
Goodbye.